Bugün nelerden bahsedeceğiz?
E, merhabalar. Bugün kadın sağlığı ve estetik uygulamalarında yeniliklerden bahsedeceğiz.
Çok güzel. Konuğumuz operatör doktor Alev Özdemir Karabağ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, ilk ve orta öğrenimimi Sivas'ta tamamladıktan sonra e, Ankara Hacettepe Üniversitesi'nden Tıp Fakültesinden mezun oldum. Daha sonra e, o zamanki adıyla Doktor Zekai Tahir Burak Büyük Doğum Evi diye bilinirdi Ankara'da. E, Kadın Hastalıkları ve Doğum Eğitim Araştırma Hastanesi'nden ihtisasımı aldım. E, yaklaşık on yıldır da Eskişehir'de çalışıyorum. E, şu an kendi özel kliniğimde çalışıyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Doktor olmaya nasıl karar verdiniz? Bir kırılma noktası yaşadınız mı hayatınızda?
Evet, bir takım hani ailesel sağlık sorunlarının yaşandığı bir dönemde tam üniversite sınav tercihlerimi yapacaktım. Ee, o dönemde hem de kendi kişisel iletişimim, insanlara yardım etme isteğim de kuvvetlidir. Ee, onların etkisiyle e, tıp fakültesi oldu.
Ne güzel, harika bir seçim olmuş. Ee, hangi durumlarda kadın doğum doktoruna başvurmalıyız acaba?
Şimdi bu çok çeşitli tabii ki. Aslında e, bir kadının e, böyle biraz artık genç kızlık döneminden itibaren e, yani adet görmeye başladığı, menarş deriz biz. E, ergenlik döneminden itibaren aslında bir jinekoloğunun olmasını biz isteriz.
Evet.
E, çünkü e, kadın sağlığı, aynı kadın e, cinsel sağlığı birçok e, gebeliği de içeriyor. Daha sonrasında adet gördüğümüz dönemler e, belli bir süreç sonrasında menopoz döneminde yine ekstra bakıma ihtiyacımız var. O nedenle e, hayatımızın her noktasında e, bir jinekoloğumuzun olması aslında gerekiyor.
Çok önemli ve nasıl bir süreç yaşandığını da takip edebiliyor doktor.
Tabii, e, tabii bir takipli doktor olmak çok önemli.
Değil mi? Yani hikayesini biliyor, hastalık.
Ge- yani tıbbi geçmişini, o alandaki geçmişini bilen hekim olmak gerçekten çok önemli.
Hı. Evet. Evet. Peki genital estetik işlemler ve yaklaşımlar hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Evet, bu son dönemde tabii e, estetik e, algının çok e, yükseldiği dönemlerdeyiz.
Evet.
E, yani bu bu işlemlere olan e, talep, ilgi çok artmış dönem e, şekilde son dönemlerde.
İlgi. Evet. Evet. Evet.
E, tabii bu bizim alanımıza da yansıyor. E, bizim alanımızdaki şey her zaman e, bakış açısı her zaman tam estetik e, ile birlikte aslında biraz tıbbi gereklilikler de e, oluşturabiliyor.
Evet.
Çünkü biz e, neler yapıyoruz? E, mesela işte e, labium deriz biz. Labium küçük dudak, büyük dudak, yani da, daha doğrusu dış dudak, iç dudak dediğimiz alanlara çeşitli uygulamalar yapabiliyoruz.
Hı hı.
Mesela doğumlarla birlikte bu bölgeler çok deforme ola, olmuş olabiliyor. Bu burada kadının gerek cinsel gerek hijyenik sıkıntıları olabiliyor. Doğuştan gelen bazı olağan dışı durumlar olabiliyor. Bunları biz estetik yaklaşımlarla düzeltebiliyoruz. Yine e, menopoz dönemi, e, bu da çok hani hormonların vücuttan çekilmesiyle birlikte e, genel bütün cilt alanlarında olduğu gibi bizim bölgedeki alanlarda da e, ciltte incelme, cilt altı yağ dokusunda azalmayla o bölgenin hani biraz daha artık e, yaşlanmış görüntüye e, ulaşıyor.
Evet.
Biz bunları hani dediğim gibi gerek cerrahi gerekse de şimdi son dönemlerde daha öne çıkan çeşitli dolgu, lazer gibi uygulamalarla e, geriye çevirmeye çalışıyoruz biraz açıkçası.
Hı hı. Çok güzel. Yani siz bu tarz işlemler, uygulamalar yapıyorsunuz.
Evet, tabii bu bizim alanımızın bir kısmı yani ve şimdi yeni en yeni kısmı e, söyleyebileceğim.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü bunlar biz hani bu özellikle son yıllarda çok daha buna rağbet arttı, ilgi arttı.
Evet.
Biz de tabii ki bu uygulamalara yöneldik. Burası bizim anatomik olarak da fizyolojik ve fonksiyonel olarak da çok hakim olduğumuz bir alan. Tabii ki hani estetik uygulamaları da yine biz yap, yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz.
Gerçekleştiriyorsunuz. Çok güzel. Evet. Peki kadın sağlığı, cinsel sağlıktan biraz bahseder misiniz ve vajinismus konusunda bilgi verir misiniz?
Hı hı. Evet, yani vajinismus bizim toplumumuzun çok ciddi bir sorunu, çok da e, kapatılan, e, dile getirilmeyen, hani bunun için tıbbi yardım aranmayan bir konu. Biraz daha bizim gibi aslında e, cinsel açıdan kapalı, cinsel eğitimi yetersiz ve biraz da tabu, aynen, ve e, baktığımızda da hani erkekler açısından farklı baskılar var ama kadınlar üzerindeki baskı e, gerçekten e, inanılmaz boyutlarda.
Tabii tabu olarak kabul ediliyor. Tabii.
Çok son derece çifte standartlı e, bir yaklaşım var ve bunun getirdiği çok ciddi e, cinsel sorunlar var. Bunlardan hani bize e, çok yansıyan ve e, her anlamda hani gerek e, evlilik çift ilişkisinde gerekse de hani bir e, gelip e, vajinal muayeneyi bile olamamak şeklinde e, çok bu kapalı e, toplumun sonuçları var.
Evet. Hı hı. Tabii, maalesef. Tabii. Maalesef.
E, ve dünya ortalamalarını mesela vajinismus e, aslında Belki psikiyatri filan literatüründe ekstrem şeylerdir ama bizim ülkemizde dünya ortalamalarının yaklaşık on katı görülüyor. Bizim bildiğimiz kadarıyla her on kadından birinde görülüyor ki yani bu da e, çok sık, aşırı sık bir oran ve bu oran da hani bizim bildiğimiz oran bu.
Çok sık bayağı.
Yani bir de ha gelip bize tabii aynen bir de gelip bize hani böyle benim böyle bir sorunum var diye karşımıza gelenlerden bildiğimiz sayı bu.
Tabii. Resmi olan. Ama gitmeyen var hiç doktora. Hı hı.
Daha bunun hiç e, kapatılan, hiç doktora, hiçbir e, tıbbi yardıma başvurmayan, hatta bunu hani çift bir şekilde kabullenmiş ve bununla böyle senelerce bu şekilde yaşamış çok sayıda çift var.
Tabii. Evet. Başvuruda bulunmayan. Hı hı. Hı hı.
E, bu gerçekten dediğim gibi bizim e, toplumda böyle çok kapalı kangren gibi bir şey.
Maalesef.
E, ama şunu söyleyebiliriz ki hani buradan da öyle bir mesaj da vermek istiyorum.
Tabii.
Yani bu böyle çözümsüz, e, tamamen hani biz hep o şeyi kullanıyoruz e, sözü, vajinismus kader değildir e, diye, çözümsüz bir şey değil.
Tabii.
Yani çoğunda altında çok böyle çok derin travmalar, bir şeyler yatmıyorsa, ki onların da yatıyorsa da onu da, da çözmek mümkün ama hani çoğunda böyle bir altyapı olmuyor zaten.
Tabii.
E, hastalarımızın, danışanlarımızın diyeyim artık, bu tam bir hastalık olarak da aslında adlandırılabilir ama e, yani çözümü şey olmuyor, zor olmuyor.
Tabii.
E, sadece bu biraz da çok erteleme, görmezden gelme e, hastalığıdır deriz. Biz kaçınma hastalığıdır deriz. Yani ertelemeyip, kaçınmayıp tıbbi yardım aradıkları e, zaman e, yani kendiler bile çok şaşırıyorlar sonunda. Bu şeye kadar boşuna beklemişim diyorlar. E, yani e, birkaç seansımızda, birkaç konuşmamızda bile hallolan çok sayıda hastamız oluyor. Yani onun için de yine o mesajı da vermek istiyorum. Hani e, vajinismus konusunda kesinlikle hastalarımız, genç kadınlarımız diyeyim, E, yalnız değiller. E, her şehirde bununla ilgilenen, çalışan arkadaşlarımız var. Artık e, bizler de e, bu konunun hani e, ne derece ciddi olduğunun e, bilincinde e, ne vardıktan sonra e, çoğumuz bu alana biz ihtisas uzmanlık eğitimimizden sonra yöneldik. E, ve gerçekten de yani hastalarımıza bu hani bunu yenme, çözme mutluluğunu paylaşıyoruz. Yani gerçekten orada e, çok yakın bir iletişimimiz oluyor ve e, hemen hep, hepsinde çözülüyor yani onu da e, rahatlıkla söyleyebilirim.
Çok güzel. Peki nedir vajinismus, nedir, tedavi yöntemi nedir?
Şöyle vajinismus, işte bu biraz önceden söylediğimiz birçok kapalı toplum e, yapısı, birçok geçirilmiş korkular, yanlış öğretiler, e, evet, bu korkular, yanlış öğretiler, tabular, e, cinsel eyleme yöne e, yüklenmiş bütün olumsuz anlamların sonucunda e, kadın cinselliğinde beyin çok önemlidir.
Hı hı. Hı hı. O korkulara mı deniyor? Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani e, en büyük cinsel organ beyindir gibi bir hani e, bilinen bir söz vardır ama kadın cinselliğinde bu gerçekten de öyledir.
Evet, doğru. Evet.
Şimdi kadın bu e, korkularla, tabularla o ilk ilişkisine kadar gelince hani onları bir anda unutup da her şey böyle güllük gülistanlık olmuyor.
Hı hı.
Yani o şeylerini aşamıyor ve gibi fobi, hani bilinçaltının e, uyarıyla pelvik kaslara, o bölgedeki kaslara e, kapanma uyarısı gönderiliyor.
Hı hı. Ha, bu fobi, korku gibi bir şey. Bunu. Hı hı. Hı hı.
Yani tabii ki pelvik kaslar tamamen orayı kapatamaz ama oldukça zorlaştırıp e, yani bunu neredeyse imkansız hale getirebilecek şekilde evet kendini kasarak kapatıyor.
Evet. Değil ama yani kısmen evet. Hı hı. Hı hı. Ha, bloke ediyor kendisini bir yerde, kapatıyor. Hı hı.
Bu tamamen bilinçaltı bir süreç.
Anladım.
Hiçbir şekilde kadının bunu isteyerek hani böyle yapayım diye planlayarak yaptığı bir şey değil.
Hı hı. Tabii. İstem dışı.
Tamamen aynen beynin bilinç dışının, bilinçaltının kendini koruma dürtüsü bir şekilde.
Tabii. Evet. Yani o yanlış eğitim, kapalı, baskıcı bir eğitim.
Evet, yani hep onunla, çünkü şöyle acıyacak, böyle kanayacak, böyle çok kötü olacak ve de hani bu fiziksel korku, evet, fiziksel acı beklentisi ve bir de hani o eyleme yüklenen hep olumsuz anlamlar ve olumsuz çağrışımlar, özellikle kız çocuk, kadın cinsiyet açısından.
Hı hı. Sonucu. Hı hı. Evet. Hı hı. Korkutma nedeniyle. Hı hı. Hı hı. Evet. Hımm. Tabii.
Her zaman suçlanmakla, kirlenmekle e, özdeşleştirilen, yani bir cinsiyetin ismi bile hani cinsel aktiviteye göre değişebilir mi?
Tabii. Hı hı. Maalesef. Evet. Evet.
Hani kızdı kadın oldu.
Evet.
Yani bu muazzam bir baskı.
Tabii. Evet.
Ve o baskı da dediğim gibi hani kadının ilk ilişkisiyle birlikte birden hop ortadan kalktı, çok güzel her şey, ee, öyle bir şey yok yani.
Evet. Hı hı.
Ee, kadın o şeyi, e, o baskıyı bir çeşit aynen bir, o tra, bir çeşit fobik bozukluk diyebiliriz.
Evet, travma gibi bir şey esasında, bir fobi. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama işte biraz önce de söylediğim gibi bunun üzerine gidildiğinde, bunun üzerinde çalışıldığında, doğruları anlatıldığında e, son derecede e, kolay çözülebilen, evet çözülebilen bir şey.
Tabii. Normalleştiriyor her şeyi.
Çünkü ben hani hep hastalarıma da söylüyorum, e, var olan güzel donanımımızı kullanıyoruz. Hani atıyorum hani kolumuza bir tünel açmaya çalışmıyoruz.
Evet.
Yani şey ha, çok da basitleştirmemek de gerekiyor.
Tabii. Tabii, kararında normal.
Yani evet, çünkü bu bir, bir, bir hani o güne kadar getirilmiş bir baskının çözülmesi.
Olması gerektiği gibi. Evet. Evet.
Ama çözülmesi imkansız değil. Hatta düşünüldüğü kadar da zor değil yani onu da rahatlıkla söyleyebilirim.
Çok güzel. Evet. Bir anneler biraz daha bilinçli yetiştirsinler çocuklarını.
E, tabii yani
Okullarda da iyi eğitimler verilsin, çocuklar bilinçlendirilsin, Batı'da olduğu gibi.
evet. Tabii bu işte zaten bizim gibi kapalı doğu toplumlarının sorunu.
Eğitim. Tabii.
Yani bunların çok gereğinden fazla bunlara anlam yüklenen, özellikle olumsuz anlam yüklenen, korkutulan, e, yani doğrusunu öğrenemediği için, hani bu sadece kız çocuklar için de değil, erkek çocuk için de durum bu şekilde ama kızlara tabii dediğim gibi iş daha biraz beyinsel olduğu için daha çok yansıyor.
Evet. Tabii. Tabii.
Hani ne, ne nedir belli bir yaştan sonra, belli bir e, örneğin dediğiniz gibi okullarda belli bir seviyeden sonra bunlar bir miktar doğruları olacak şekilde öğretilmeli.
Evet.
Ama şunu da söyleyebilirim, gerçekten bununla ilgili eğitim düzeyi ne olursa olsun, kendi diğer eğitim düzeyi ne olursa olsun, e, cinsel konuda ciddi bir bilgi eksikliği var.
Tabii. Var.
Bilgi yetersizliği var.
Dezenformasyon, yani bilgi kirliliği.
Yanlış bilgilendirme var.
Tabii.
Dediğiniz gibi dezenformasyon da var ama yani mesela bunu eğitecek, bu bilgileri verecek öğretmenlerin de öncelikle eğitilmesi gerekiyor.
Bilgisizlik var. Ona da eğitim. Tabii. Doğru anlatmak.
Evet, doğru anlatmak, doğrusunu doğru anlatmak. Yani e, heh, evet, aynen.
Yani yanlış bilgileri çocuklara empoze etmek ya olmaz.
Bununla ilgili de yani gerçekten hani eğiticileri de önden eğitmek gerekiyor.
Tabii. Çok önemli.
E, çünkü biz hani bu hastalarla karşılaştığımızda da kendi işlerinden dolayı çok yüksek eğitim düzeyli olanlarla da karşılaşıyoruz.
Tabii. Olmasına rağmen tabii maalesef.
Çünkü bu bir hani aslında şey, hatta bir miktar e, mükemmeliyetçi, bir miktar hani e, kontrollü yüksek kişilerde de daha çok görülen bir durum.
Evet. Oluyor.
E, yani o nedenle dediğim gibi eğitim de önemli ama eğitimin e, kimin tarafından verileceği de önemli.
Kesinlikle çok güzel bir mesaj oldu. Bugünkü konuğumuz operatör doktor Alev Özdemir Karabağ'dı. Değerli hocam, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Sevgili izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.